Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda domates fidelerinden budadığımız yapraklardan bir kısmını bir kovanın içinde, bir suyun içinde köklendirip ekmiştik. Şimdi de o kestiğimiz, budadığımız dallardan şerbet hazırlamıştık. Bu şerbetimizi nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi kestiğimiz, budadığımız domates yapraklarımız var. Domates dallarımız. Bunları şöyle aslında bütün de olur. Keserek de aslında kesince de çok daha çabuk oluyor. Şöyle ufalayaraktan bir kovanın içine dolduruyoruz. Miktar önemli değil. Ne kadar budadıysan her şey olur. Bunları bir kovanın içine alıyoruz. Daha sonra üzerine su ilave ediyoruz. Suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Yaklaşık 3-4 gün kadar bu suyun içinde duruyor. Bir sopa yardımıyla gün içinde aklımıza geldikçe 3 kere 5 kere neyse böyle güzelce karıştırıyoruz. 3-4 gün sonra bu şeyin içine iyicene rengi çıkıyor. Bitki iyicene parçalanıyor içinde. Ben daha önce hazırlamıştım. Şurada şöyle hazırladım. İçinde bakın rengi bayağı bir yeşil oldu. Bu yaklaşık bir haftalık. Ben bunun içinden aldım, şişeledim. Gördüğünüz gibi böyle karıştıraraktan süzgeç vasıtasıyla süzerek bunları alıp şişeliyoruz. Bugün de rüzgar çok fena, her şeyler uçuşuyor. Şunu alalım şuradan. Şurada dur bakayım. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım. Bu şekilde pet şişelerin içine doldurdum. Yarısını bu süzülmüş sudan, kalan kısmını da normal terko suyuyla doldurup şişeliyoruz. Bununla Haftada bir, 10 günde bir de sulama sıklığına göre bunlarla suluyoruz. Sulama işlemini de karıştırdıktan sonra şu şekilde alıp yalnız bitkimizin köküne gelmeyecek şekilde şöyle sulama mesafesinde şöyle köküne doğru her bitkinin dibine bir tane döküyoruz. Üzerine de bir miktar su dökersek bu işte böyle halloluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.